Merhaba arkadaşlar, ben e, dünkü videonuzda gene Asya. Bugün size, sizlere, eminim siz de merak ediyorsunuzdur, dinozorlar ne kadar büyük. Bir penguenle karşılaşacağız. Bakın bugün sizinle. Üçüncü kitap, annem üçüncü kitabını almış. Bak burada da gene ayrıntılar var. Onu gene bulmanızı istiyorum. Şimdi size anlatayım. Pengi küçük bir penguendi. Her şeyi çok merak ediyordu. Ama en çok dinozorlar ne kadar büyüktür. Sonra bir gün Pengi, hatırlıyor musunuz Kara Takımında diye bir e, çizgi film vardı. O, onda da Pengi vardı. Pengi annesine sordu. Ne, nasıl dinozorlara gidebilirim diye. Annesi de dedi ki o, ta dinozorların olduğu yer, daha insanların bile yaşamamış olduğu yer. Ve Pipkin gerçekten de öyle yaptı. Merhaba, acaba dinozorların en büyükleri siz misiniz? Ben bir dinozorum ve işte tam bu kadar büyüğüm dedi. Sonra ama onun kadar büyük değilim. Merhaba, acaba dinozorların en büyükleri siz misiniz? Ben bir dinozorum ve işte tam bu kadar büyüğüm. Vay, ama onun kadar büyük değilsiniz. Merhaba, acaba dinozorların en büyükleri siz misiniz? Ben bir dinozorum dedi dinozor dişlerinin arasından ve işte tam bu kadar büyüğüm. Gerçekten de çok büyükmüşsünüz. Büyük dinozoru buluyor ve işte ben ben de bunu onun kadar diyorum. Sonra bakalım nerede? Dinozorların ne kadar büyük olduğunu görmek isterseniz beni takip edin. Posteri açalım. İşte kitabın bir sürprizi vardı. O da bu, bakın içinden ne çıkacak. Siz de merak ediyorsunuz eminim. Bakın işte dinozorlar. Bir dakika. Tam bu kadar büyük. Anam, gördün mü? Boyum tabii o kadar değil, Karadenizlerin.
Fark ettiniz mi? Burada bir ayak var ve onun çizimini görüyorlar. Ve artık kitabımız burada bitti. Tabii şunu sokabilirsem. Kitabımız burada bitmiştir. Ama bu arada TÜBİTAK diye bir kız mı erkek mi var. Onun gerçekten çocuklar için çok güzel bir sanatları var. Böyle çizimleri. Onları iz-, izlemenizi veya almalarınızı tavsiye ederim. Bunu da TÜBİTAK yapmış. Ve bunu da almanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere hoşça kalın.